Dünya ahiretin tarlasıdır, öyle değil mi? Dünya nedir? Dünyaya bakışımız nasıl olmalı, öyle değil mi? Biraz şundan bahsedelim mi? Dünyaya bakış açımızın ne olması lazım? Bir insanın, bir kulun dünyaya bakış açısı nasıl olmalıdır? Dünya ahiretin tarlası ve ebedi saadetinden vasıtası olduğu için bakın, dünya ahiretin tarlası ve ebedi saadetin vasıtasıdır. Öyle değil midir? Vesile değil midir dünya bizlere? Çünkü bu dünyada ebedi değiliz. Baki de değiliz. Çünkü hepimiz bir gün öleceğiz. Herkes bir gün ölecek. Her canlı bir gün ölümü tadacak. Herkes tadacak. Bunda hemfikiriz değil mi? Bunda hep beraberiz değil mi? Şu an kahvaltı yapan, işine giden, kulaklıkla dinleyen, ev hanımı, uydudan mı dinliyorsun? Nereden dinliyorsan eğer, ofistesindir belki. Her nereden kulak veriyorsan eğer, bu lafta ortağız değil mi? Hepimiz öleceğiz değil mi? Hemfikiriz değil mi bunda? Sen de öyle düşünüyorsun. Öleceğiz diyorsun değil mi? Evet, anlaştık. Sen de öyle diyorsun. Öleceğiz. Ama peki sana soruyorum, ne zaman öleceğin belli mi? Değil diyorsun. Öyle düşünüyorum. Evet. Zaten öyle demek lazım. Başka ne diyebilirsin ki? Akıllardan başka bir şey geçer mi ki? Geçmez ki. Kimse ne zaman öleceğini bilmiyor. Dünyadaki nefes alışverişimiz ne kadar kısadır bilmiyoruz. Dünyadaki defterlerimizin nasıl, ne zaman, ne şekilde kapanacağını bilmiyoruz. Ama bilinen tek bir şey var. Bildirilen de tek bir şey var. Hak için olacaksın, hak için konuşacaksın, hak için de koşacaksın. Allah'a kul olacaksın. Habibim dedi, sevgilim dedi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olacağız. Ümmetçik değil. Bazen böyle dışarılarda gezersin, bazen bir yerlere gidersin, bazen bir topluluklar içerisinde oturursun, bazen bir oluşum içerisinde olursun, bazen de bir düğünde olursun, dernekte, lokalde, kafede olursun. Her neredeysen şöyle bir etrafımıza bakıyor muyuz? Etrafımızı bir süzüyor muyuz? Dün Taha'yı aldım, böyle bir dolaşalım dedik. Nereye gidelim dedik? Sultanahmet'e gidelim dedik. Beyazıt Camii'ne gidelim dedik. Fatih Camii'ne gidelim dedik.
Emin Tokadi Hazretlerine gidelim dedik. Oralarda bir dolaşalım dedik. Ekmekçi başına gidelim dedik. Somuncu Baba'ya gidelim dedik. Dedik oralarda dolaşalım. Bir gezelim dedik oralarda. Evlatlarımıza, evlatlarınıza manevi ortamları gezdirin. Evlatlarınızı alın Allah'ın veli kullarının bulunduğu türbelere, sahabelerin bulunduğu türbelere alın götürün. Oralarda dolaştırtın. Ankara'da mısın? Al evladını git Hacı Bayrami Veli Camisi'nin etrafı güzelliklerle doludur. Oturma alanları vardır. Sen otur bir tarafa. Çayını yudumla orada. Evladını da bırak o meydanda oynasın. Koşsun koşsun. Bırak caminin içine sal. Oralarda taklalar atsın. Eğlensin oralarda. Keyif getirsin oralarda. Evlatlarına neyi aşılarsan öyle gider. Ama sen evladını bu yaşta alırsan eğer, kimisi tercihini buralardan dolaşmaktan yapar. Kimisi der ki ya çocuktur bu. Çocuk. Bugün böyle çocukluk kavramına bir girelim mi? Çocuktur der kimisi. Ya bırak bu yaşta çocuk oralara götürülür mü? Korkar oralardan. Orada türbeler var, mezarlar var. Çocuklarınızı korkutmayın derler. Öyle söylerler. Öyle dedirttiriyorlar. Kimler öyle der? Oralara gitmek işine gelmeyenler der. Al çocuğunu der sinemaya götür. Al çocuğunu der maça götür. Al çocuğunu der şuraya götür. Al çocuğunu der buraya götür. Sen çocuklarını tabii ki ufak çocuktur o. Topa da götürebilirsin. Oynayabilirsin onunla. Taklalar da yaparsın. Parka da götürürsün. Salıncaklar. En doğal hakkıdır o çocukların zaten. Çocuğu bir yere hapsedemezsin. Bizim bahsetmek istediğim, benim bahsetmek istediğim o değil. Arada sırada çocuğunu alacaksın, manevi atmosferlerle aşılayacaksın. Örnek veriyorum, beyefendilerin çoğu cumartesi pazar tatil. Kimi de pazar günleri tatildir. Kimi de 2 gün tatili vardır. O 2 gün tatilden bir gününü ne yapacaksın? Evladına ayıracaksın. Bir gününü ailene, bir gününü de evlatlarına ayıracaksın. Evlat da aile değil mi? Evet, o kavram açısından bahsetmiyorum. Örnek veriyorum, evladını aldın. Bir gün önce ailenizle dolaştınız, oraya gittiniz, buraya gittiniz. Yani illa dolaşmanın, gezmenin parayla, mülkle bir alakası yok. Dünya nimetidir o. Al istediğin kadar dolaş. Ama önemli olan hayra. Hani hep söylüyorum ya, konuşacaksan Allah için konuşacaksın. Koşacaksan Allah için koşacaksın. İşte Allah için koşacaksın. Allah için konuşacaksın. Allah için anlatacaksın. Sohbetlerde bulunacaksın. Allah için iyiliği emredeceksin. Allah için kötülüklerden de nehyedeceksin. Koşacaksından mana. Allah'ım Razı olduğu işverlerde bulunacaksın. İmkanın varsa yardımlarda bulunacaksın. İmkanın varsa, imkanın yok. Dolaş, türbeleri gez, manevi atmosferleri al, camiye git, dergahlara git, okuma evlerine git, Allah'ın veli kullarının bulunduğu dost meclislerine git, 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 git. Bahane yok. Bahane edemezsin. Bahane eden kendini kandırmış olur. Neyin bahanesini edebilirsin ki? Neyin bahanelerini edebiliriz ki? Ay bugün erken kalktım da çok yorgunum da ya bugün camileri gezmekte de ne işim var? Kalkalım da şuraya gidelim. İşte bahane. İstesen gidebilirsin ama seni başka yere sevk ettiler. Öyle değil mi? Dünya kerim olan Mevlam'ın zikir ve taatinden bakın. Seni alıkoyan ve gaflete düşüren şey demektir dünya. Dünya. Mevla'nın zikir ve taatinden seni alıkoyan, gaflete düşüren bir şeydir. Dünyanın manası budur. O halde kötü olan dünyanın kendisi değildir, öyle değil mi? Kötü müdür dünya? Yok. Dünya niye kötü olsun? Dünya kuruldu kurulalı, yaratıldı yaratılalı, aynıdır dünya. Dünya neyi değişebilir ki? Sadece toplumlar değişmiştir, topluluklar değişmiştir, evler değişmiştir, binalar yükselmiştir. Dünya aynı dünya. Dünyanın kendisi değildir. İnsan haktan koparan eşya ile ilgileniledir. Bakın, insanı haktan koparan maddedir, eşyadır, dünya nimetidir. Dünya aynı. Değişti mi dünya? Yok. Sen değiştin. Öyle demezler mi? Ya artık zaman değişti, senin kafayla bizim kafa yapısı bir değil, uyuşmuyor. Annelerini beğenmezler, babalarını beğenmezler. Belli bir yaşa geldikten sonra sen eski kafasın, sen geri kafasın. Yok, onlar geri kafa değil, eski kafa değil. Onlar olması gerektiğini söyleyen kafa yapılarıdır. Allah için söyle, Allah için koş.
Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Dünya ahiretin tarlasıdır. Anlaştık değil mi bunda? Hemfikiriz değil mi bunda? Dünya ahiretin tarlası, bitti. Peki bu dünyada nasıl yaşarsan öyle ölmeyecek misin? Hemfikir miyiz bunda? Evet. Peki nasıl ölürsen öyle haşrolmayacak mısın? Öyle değil mi? Öyle. Yani bu dünyada nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen de öyle haşrolacaksın.
Yaşayıp öldüğün hal üzerine kalkacaksın, dirileceksin. Kum bi iznillah. Üçüncü sur üflendiği zaman İsrafil aleyhisselam aracılığı ile bütün kabirlerden ölüler kalkacak. Her ölen tekrardan mahşere doğru akın akın gidecek. Akın akın. Kimileri kabirden koşarak kalkacaklar. Kimileri yıldırım hızıyla koşacaklar. Kimileri sürünerek gidecek. Kimilerinin arınlarında cehennemliktir yazacak. Kimilerinin yüzleri simsiyah kararmış olacak. Kimilerinin başları bacaklarının arasında bir akrep gibi yürüyecek. Kimileri ama kimileri. Kimdir bunlar? Dünyada zulmedenlerdir bunlar. Kimdir bunlar? Fesat içinde olanlardır. Dedikodu içinde, gıybet içinde, fitne içinde, yalanla işlerini götüren, dini yalana katıp kendilerine bir pay biçirenlerdir.
Kafirin duası kabul olur.
Dini kendi menfaati üzerine katıp da hakkın rızası doğrultusunda yaşıyormuş gibi görünüp de
Gözyaşlarına bakılmayacaktır.
esasında kendini düşünenler, kendinizi kandırıyorsunuz. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Dinle ticaret yapanlar, Allah muhafaza.
Kediden ötürü ateşe girer. Kediden.
Hangi ticaretten? Hangi ticaret?
Kainattaki hiçbir varlık
İlmini parayla satan ticaret. Hazreti Ali Keramallahu veçhe'nin buyurettiği gibi, ilmiyle amel etmeyen kitaplarını sırtında taşıyan merkep gibidir diyor. İlmiyle amel etmeyenler için. Bugün bazen gidiyorsunuz mezarlıklara, parayla Kur'an okuyor. Bugün gidiyorsunuz bazı yerlere, Kur'an-ı Kerim'i oku diyor, kaç para vereceksin diyor. Kur'an-ı Kerim'e kaç para vereceksin okumam için diyor. Bir Yasin-i Şerif okuyacak, kaç para diyor. Mezarlıklarda görmüyor musunuz? Allah muhafaza, Allah muhafaza. Bakın bir hadisi şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünyayı ahirete tercih eden kimseyi Allah üç şeye müptela eder.
Dünyayı ahirete tercih eden kişiye Allah Azza ve Celluhu üç şeyi müptela eder. Ölünceye kadar üzüntü ve ızdırap verir. Yoksulluk, ömür boyu dünyaya ve ona buna muhtaçlık, hırs ve tamah, hiç doymamak, tokluk duymamak, açgözlülük, bu üç hal ahireti unutan ve dünyaya tapar olanların hepsinin başına gelir. Gelmeden de ölmeyecekler. Ama bundan dünyayı terk, kısa görüşlerin çıkarıldığı işsizlik, güçsüzlük, tembellik gerektiği gibi bir mana çıkarılmamalıdır. Hani bazen vardır ya işsizlik, güçsüzlük. Allah Azze ve Cellehu müminin bakın sanatında görmeyi sever. Yani herkes sanatkar olacak. Herkes bildiği işin alimi olacak. Herkes bildiği işlerin alimi olacak. Öyle değil mi? Öyle olması lazım değil mi?
Nitekim ödemiştir de kim bilir bizler
Hayatta ne yaparsak yapalım kendimize yaparız. Hazreti Ali keremallahu veçhe Efendimizin kılıcında şu ibare yazılıydı diyor. Dünya hususunda insanlar ne kadar hırslı ve tedbirli. Halbuki rızıkların taksiminde aklın ve kemalin tesiri yoktur. Ne takdir edilmişse rızıklar o kadardır. Nice edepli akıllı insanlar var ki dünya ona müsait değildir. Nice ahmaklar da var ki kusurlarına ve eksiklerine rağmen dünyalarına nail olurlar. Kuvvet ve galibiyete göre dünya ile geçecek olsaydı şahinler serçelere rızıktan bir şey bırakmazdı. Ya öyle insanlar yok mu? Nice ahmaklar da var ki kusurlarına ve eksiklerine rağmen dünyalarına nail olurlar. Eğer ki kuvvet ve galibiyete göre dünya ile geçinecek olsaydı, kuvvetle şahinler serçelere rızıktan bir şey dahi bırakmazlardı. Serçeyle şahini bir yan yana getirsene. Hangisi güçlüdür, öyle değil mi? Kuvvetle alakalı değil, rızıkla alakalı, rızık. Dünya deniz gibidir. Çok kimse boğulmuştur. Gemin takva, yükün iman, halin tevekkül olursa kurtulursun. Hazreti Lokman Aleyhisselam ne güzel söylüyor, öyle değil mi?
Halin tevekkül olursa kurtulursun. Dünya deniz gibidir. Çok kimse boğulmuştur. Gemin takva, yükün iman. Halin tevekkül olursa kurtulursun. Hazreti Lokman.